Ahlatcı Holding Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Ahlatcı'nın sahibi olduğu Nanografi firması bünyesinde grafen üretim tesisi açıldı. Çelikten 200 kat daha mukavemetli, bakırdan yüzlerce kat daha iletken olan grafenin ilk seri üretim tesisi Ankara'da açıldı. Törene katılan Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Türkiye'nin ilk grafen üretiminin yapılıyor olması gurur verici dedi. Türkiye'nin bu tesisin kapasite büyüklüğüyle birlikte dünyanın en büyük grafen üreticisi durumuna geleceğine inandığını kaydeden Bakan Varank, Çorumlu iş adamı Ahmet Ahlatcı'yı tebrik etti.
Bu tesiste üretilmiş grafenden bir örneği biraz önce masanın üstünden buraya getirdik. Bu gördüğünüz malzeme gerçekten yüzyılın en önemli buluşlarından biri olarak kabul ediliyor. Grafen sayesinde daha uzun ömürlü malzemeler, ultra hızlı şarj edilebilen bataryalar, daha hızlı ve daha hafif uçaklar, vücuttaki nöronlara bağlanabilen biyonik cihazlar üretilebilecek. Korozyon, ısınma ve iletim sorunlarına da çözümler geliştirilebilecek. Ancak grafenin üretimi kolay değil. Dünyanın bu alandaki en kapsamlı işbirliği platformu olan Grafen Konseyi'nin yayımladığı 2020 araştırma raporu sektörün geniş bir fotoğrafını çekiyor. Rapora göre sektörün karşılaştığı problemlerin başında maliyet, seri üretim kabiliyeti, standart ve sertifikasyon problemleri geliyor. Ayrıca çevreci bir model oluşturulması, uygun üretim ve maliyet yönetimine sahip olunması üstesinden gelinmesi gereken büyük zorluklar olarak karşımıza çıkıyor. Bu zorluklar nedeniyle grafen dünyada en çok Ar-Ge yatırımı yapılan ürünlerin bir tanesi. İşte Nanografi firmamız bu olağanüstü malzemenin hem özgün bir yöntemle hem de standartlara uygun bir şekilde seri üretimini gerçekleştirdi. Bugün açılışını yaptığımız yatırımla Türkiye grafeni seri bir halde üretebilen 10 ülkeden biri konumuna yükseliyor. Çevre dostu yöntemlerle düşük maliyetli ve endüstriyel boyutta üretim yapacak bu tesis kapasitesiyle dünyanın en önemli üretim merkezlerinden biri konumuna gelecek. Firmamızın üretim cihazları ve üretim teknolojisi anlamında yurt dışına bağımlılığı bulunmuyor. Yabancı bir şirketin üretim lisansına bağlı olmadan kendi kaynaklarımızla grafeni üretebiliyor olmamız ülkemiz adına gerçekten gurur verici.
Nanografinin Ar-Ge çalışmaları ve yatırımlarla edindiği yetkinlik ülke sınırlarımızı da çoktan aşmış durumda. Dünyanın en iyi üniversite ve araştırma merkezleriyle işbirliklerine, küresel şirketlerle tedarik sözleşmelerine ve ihracata dönüşmüş durumda. Öyle ki bu tesisin ürettiği grafen destekli endüstriyel ürünleri şimdiden 80'den fazla ülkeye ihraç edebiliyor. Tabii Ahmet Ahlatcı Bey'e burada hassaten de bir teşekkür etmemiz lazım. Kendisi ülkemizin önemli altın oyuncularından bir tanesi. Ama Ar-Ge'nin, teknolojinin ne kadar önemli olduğunun farkına vararak o da bir yatırımcı, girişimci yatırımcısı olarak geldi, bu firmamıza yatırım yaptı. Belki buradan üretilen ürünler şu an onun sattığı altınlardan çok daha fazla değere ulaşabilecek. Çünkü ancak Ar-Ge ile ve teknolojiyle katma değerli ürün oluşturabilirsiniz. Ben bu manada da Ahmet Bey'i tekrar tebrik ediyorum.
Bakan Varank'ın konuşmasının ardından grafen seri üretim tesisinin açılış kurdelesi kesildi. Varank ayrıca fabrikanın çalışması için start düğmesine de bastı.
Evet, yıllık 100 tonluk yüksek hacimli üretim kapasitesiyle, çevre dostu üretim yöntemleriyle geleceğe yatırım olarak geliştirilen teknolojilerin kullanımıyla Türkiye'de saf, yüksek kaliteli ve büyük ölçekte üretim yapabilen tek tesis özelliğini taşıyor.